Ee, sevgilimizle tartıştığımızda nasıl barışabiliriz?
Ee, yakışıklım şimdi e, tartışma varsa zaten karşılıklı bir anlayışta, e, inançta eksiklik var demektir. Önce o eksikliğin giderilmesi lazım. Yani muhtemelen Allah'a inançta, Allah'a güvenmede, Allah'a derin bağlanmada bir sorun var ve karşılıklı birbirlerini müstakil varlık olarak görme olayı var. Bu çok vahim bir durum meydana getirir. O zaman iki et ve kemikten oluşan put var. Ee, zaten facia kaçınılmazdır böyle bir durumda. Yani çünkü iki et ve kemikten oluşan putun birbirine rahatlık vermesi mümkün değildir. Birbirini feci şekilde ezer. Yani putların özelliğidir. Putlar çatışırlar. Kur'an'da da var. Allah ayeti diyor, eğer öyle bir başka bir ilah olsaydı çatışırdı diyor Allah. Put mutlaka çatışır. O yüzden putlaştırma varsa onun ortadan kaldırılması, her ikisi de Allah'ın kulu olduğuna göre Allah'a tam teslim olup Allah'ın onlarda yaratacağı sevgiyi Allah'tan istemeleri gerekir. Kişi bağımsız kendi kafasından sevgi yaratamaz. Diyor ki beni niye sevmiyorsun? Allah yaratır sevgiyi, nasıl yapsın? Değil mi? Bir de öyle olumsuz telkin de olmaz. Sevgi Allah'tan beklenir, şahıstan beklenmez. Ee, ben yakışıklı mı bir daha deneyeyim.
Ee, sevgilimizle tartıştığımızda nasıl barışabiliriz?
Ee, canımın içi, onu hemen Allah'ın sevgisine davet et. Allah korkusuna davet et. Sen kendin de sürekli iman hakikatleri anlat, Kur'an mucizeleri anlat. Onun haysiyetine, şerefine, onuruna, sağlığına, sıhhatine çok dikkat edeceğine, özen göstereceğine, egoist, bencil olmayacağına dair çok güçlü alametler oluştur. Oluştur. O zaman mesele kalmaz. Her şey hallolur.